Merhabalar, ben operatör doktor Ercan Boşnak, beyin sinir ve omurga cerrahisi uzmanıyım. Şimdi zaten aslında adından da anlaşıldığı üzere beyin, sinir, omurga, yani bir vücudumuzda bulunan sinir sisteminin tüm cerrahi işlemiyle aslında biz ilgileniyoruz branş olarak. E, pratikte de en çok zaten gördüğümüz şeyler omurga rahatsızlıklarıdır. E, omurga hastalıkları dejeneratif süreçle meydana gelen hastalıklardır aslında. Ya, tabii bunda travma ya da tümör ve benzeri e, hastalıkları dışarıda bırakacak olursak. E, yaşla beraber omurgada da, omurga yapısında da bazı eskimeler, yaşlanmalar meydana geliyor. E, buna bağlı da işte en sık gördüğümüz bel fıtıkları, boyun fıtıkları, bel kayması, omurilik kanal darlığı gibi hastalıkları biz görüyoruz pratikte. En sık diyelim ki bel fıtığı ya da bel kayması ve omurilik kanal darlığı var. Bu hastalar bize bel ağrısı başlangıç şikayetiyle gelir. Tabii hastalığın boyutuna göre de işte bacak ağrıları, bacakta uyuşmalar, güçsüzlükler ya da yürüyemiyorum şikayetiyle gelir. Mesela omurilik kanal darlığı hastalıkları bunlarla gelir. Ya da e, fıtığın bölgesine göre atıyorum e, boyun bölgesinde boyun fıtığı var. E, bunda da işte boyun ağrısı, kol ağrısı, kollarda güçsüzlük, uyuşma ve daha ileri boyutlarda omuriliğin etkilenmesine bağlı olarak da e, yürüme bozuklukları, işte boyun altındaki bölgelerde uyuşma, hissizlik bulgularıyla gelebilir. Hasta mevcut şikayetlerle bize başvurduğunda aslında bizim muayenemiz hasta kapıdan girdiği anda başlıyor. Biz hastayı gördüğümüz anda aslında kafamızda bazı bulgular yavaş yavaş oturmaya başlıyor. Çünkü hasta girdiğinde özellikle bel fıtığı hastasıysa mesela yürüyüş şeklinden, işte antaljik postür deriz biz ona. Antaljik postürde gelen hastada evet biz bunda var diyoruz. E, bel ağrısı olur, bacak ağrısı olur. E, bu şikayetleri bize söylediğinde biz hastaya tabii ki bir fizik muayene yapıyoruz. Fizik muayene bulgularımıza göre de kafamızda bazı ön tanılar şekilleniyor aslında. Buna uygun da radyolojik teknikleri kullanıyoruz. Bunlar e, röntgen, tomografi, işte M R, bu tip teknikleri, hatta bazı ileri boyutlarda e, ayrım yapamadığımız durumlarda iğne E M G dediğimiz e, tetkiyi kullanıyoruz. Buna göre de bir karar veriyoruz hastalığıyla alakalı. Hasta ilk geldiği anda e, tabii ki o andaki bulguları bizim için çok önemli. Nörolojik bir kayıp varsa motor ve duyu kusuru deriz buna. Ya da hastanın artık hayat konforunu çok etkileyecek derecede, tabiri caizse yataktan kalkamayacak derecede bulguları varsa o durumda konservatif tedavi dediğimiz ilaç tedavisi veya fizik tedavi yöntemlerini bypass ederek, geçerek e, biz direkt cerrahi uyguladığımız hastalar oluyor. Ama pratikte gelen hastaların büyük çoğunluğu zaten cerrahi olmayacak boyutta hastalar. Yani hastalar geldiğinde şundan çok korkuyor. E, bel fıtığı, boyun fıtığı dedik. Hasta aman Allah'ım bel fıtığı, boyun fıtığı diyor ama e, aslında yani şu anda toplumda çok kişiye M R görüntülemesi yapsak, birçok kişiye M R görüntülemesi yapsak aslında bir bel fıtığı göreceğiz, boyun fıtığı göreceğiz mutlaka. Şimdi hastaya diyelim ameliyat kararı verdik. Karşılıklı ameliyat ve ameliyatın tekniği konusunda tabii ki bir anlaşmak gerekiyor. Çünkü bizde tıpta daha doğrusu sadece beyin cerrahisinin özel değil, hastalık değil hasta vardır. Biz hastanın durumuna göre hem cerrahi kararı veririz hem de hazırlığını yaparız. Şimdi bazen hasta gelir, Acil nörolojik kayıp vardır. Nedir bunlar? İşte e, düşük ayak dediğimiz ayak bileğini mesela yukarı kaldırma, dorsifleksiyon hareketi deriz biz buna. Bunu hiç yapamaz hasta. E, ya da idrar kaybı vardır. Bunlar da ilk yirmi dört saat içerisinde zaten acil ameliyat endikasyonudur. Ameliyat edilmesi gerekir ki nörolojik kaybı minimale indirelim ve geri döndürebilelim. Patolojinin yani hastalığın boyutuna göre ameliyat tekniğimiz değişiyor bizim. Şimdi e, hastaların da en çok sorduğu, e, hocam vida kullanacak mısınız ameliyatta? Bende bel fıtığı var, vida kullanacak mısınız? Ya da kapalı mı yapıyorsunuz, açık mı yapıyorsunuz şeklinde sorular biz de sık alıyoruz. Eğer sadece basit bel fıtığıysa patolojisi hastanın, bunda evet e, direkt mikro cerrahi yöntemle biz bel fıtığı ameliyatı uyguluyoruz. Oradaki fıtık dokusunu, sinirlere bası yapan dokuları tamamıyla e, boşaltıp çıkarıyoruz. Ama ona eşlik eden bel kayması ya da ileri derecede bir omurilik kanal darlığı varsa bu durumda da e, tabii ki vida kullanmamız gereken hastalıklar oluyor. Şu an pratikte en çok kullanılan mikro cerrahi yöntemdir. Mikro cerrahi yöntemde yaklaşık bir buçuk iki santim bir kesiyle belin orta hattından açarız. Oradaki kasları sıyırdıktan sonra e, mikroskobu sahaya alırız, cerrahi çalışma sahamıza alırız ve oradaki kemik dokuları mikroskopla çok e, kibar bir şekilde, narin bir şekilde temizleriz ve oradaki sinir dokusunu ekarte ederek, yani kenara çekerek alttaki fıtık dokularını güzelce boşaltırız. E, ameliyattan dört beş saat sonra hastayı yürütüyoruz. Ertesi sabah da genelde herhangi bir ek hastalığı yoksa, ileri yaş hasta değilse ve ameliyat sonrası herhangi bir komplikasyon yaşanmamışsa ameliyatın ertesi sabahı genelde taburcu ediyoruz. E, açık ameliyat dediğimiz aslında bizim vida kullandığımız ameliyat tekniğidir. Kapalı ameliyat dediğimizde yani şu anda aslında full endoskopik diskektomi dediğimiz, yani full endoskopik yaklaşık bir santim, yarım santim, bir santim kesiyle endoskop aracılığıyla girip oradaki fıtık dokularını temizlediğimiz e, ameliyat tekniğidir. Onun haricinde pratikte en çok hastaların da uygun olduğu kısım aslında, çünkü fıtığın yerine, bölgesine göre, boyutuna göre e, değişebiliyor bizim bu ameliyat tekniğine karar vermemiz. En çok kullandığımız dediğim gibi mikro cerrahi yöntemidir. Mikroskop kullanılarak bir cerrahi yöntemidir. Avantajı nedir? Sonuçta şu, yani ne kadar az dokuya zarar verirsek hasta da mantık olarak daha hızlı bir şekilde toplayıp günlük hayatına dönebilecektir. Şimdi en başta bahsettim. Dejeneratif hastalıklar bunlar. Yani nedir? Aslında omurganın yaşlanmasına, eskimesine bağlı meydana gelen rahatsızlıklar bunlar. Sonuçta biz ameliyatı yapıyoruz. Evet, hastanın o anki patolojisini ortadan kaldırıyoruz ama e, omurgada yaşlanma devam ediyor. Bu süreç devam ediyor ve dolayısıyla hasta da eğer e, dikkat etmiyorsa, günlük yaşantısında tekrardan ameliyat olmamışçasına davranıyorsa tabii ki nüks dediğimiz tekrar fıtıklaşmalar biz görebiliyoruz.
Ee, onun haricinde ameliyat olduğu bölge değil de farklı bölgelerden tekrar fıtıklaşma görebiliyoruz. Ee, onun haricinde dediğim gibi bel kaymaları, omurilik kanal darlıkları, dejeneratif süreç olduğu için hepsi birbirine eşlik edebiliyor ve revizyon ameliyatı dediğimiz, yani tekrarlayan ameliyatlar gerektiren hastalar tabii ki olabiliyor ama bunlar e, çok küçük bir popülasyondur. Onu dipnot olarak belirteyim. Revizyon dediğimiz şey zaten e, daha önce ameliyat olmuş hastanın tekrar ameliyat olması. E, tabii ki yapıyoruz, yapmamız da gerekiyor çünkü e, toplumda da sayı olarak fazla. Hastalar çünkü memnun olmayabiliyor ya da e, tekrar bir patoloji meydana gelebiliyor. Tekrar fıtık dokusuysa genelde aynı bölgeden fıtıklaşma olabiliyor. Hastaya biz ameliyat ettikten sonra zaten ilk bir ay çok dikkat etmesi konusunda e, önerilerde bulunuyoruz. Hatta liste şeklinde de veriyoruz. Şunlar yapılacak, bunlar yapılmayacak şeklinde. Ama sonra süreç bitmiyor. Bir ay sonra evet hastada hiçbir şey kalmıyor ama hastanın bunu bilerek yaşantısına devam etmesi gerekiyor. Hayatına bir defa sporu katması gerekiyor. Gerek kiloyu, e, kilo artışını önlemek için gerekse de omurga kaslarını güçlendirmek adına biz mutlaka spor istiyoruz. Ve e, hatta çoğu kısmında da fizik tedavi hekimlerine yönlendirerek onlara omurga sağlığını sağlayacak egzersizler öğretiliyor ve o şekilde yaşantısına devam etmesini öneriyoruz. Omurga travmaları da popülasyonda çok sık görüyoruz. Özellikle trafik kazaları, e, yüksekten düşme vakalarında omurgada ciddi yaralanmalar meydana gelebiliyor. Tabii bunda felçten tutun da işte hastanın e, ayağa kalkamamasına kadar giden boyutta ciddi yaralanmalar olabiliyor. E, bunda da tabii ki hasta bazlı değerlendirmek lazım. Radyoloji teknikleri de kullanarak e, ameliyat olacak hastalarda da uygun ameliyat tekniğiyle ameliyatını yapıyoruz omurga kırıklarında. Sonuçta omurga kanalda bir bası varsa, omurilik kanala doğru bir bası varsa zaten bunu hemen ortadan kaldırmak gerekiyor. Ve omurgayı da sabitlemek gerekiyor. Stabilizasyon deriz. Vidalar kullanarak e, omurgayı sabitleriz ve hastayı e, mümkün olan en hızlı sürede ayağa kaldırmak isteriz. Bazı hastalar e, daha şanslı oluyor. Omurgada e, kanal basısı olmuyor ama omurganın içerisinde bir çökme meydana geliyor. Bu çökmeyi de biz kapalı yöntemle e, perkütan işlem deriz biz buna. Kifoplasti ve vertebroplasti. Aslında omurga içerisine dışarıdan e, yarım santimin de altı bir iğne ile çimento gönderiyoruz ve orayı e, tabiri caizse kaynatmaya çalışıyoruz. Hepsine sağlıklı günler diliyorum. Ağrı kaderiniz olmasın. En yakın beyin cerrahisine başvurun mevcut şikayetleriniz varsa.